İhalemize hoş geldiniz. Şimdiden ihalemizden konut satın alanlara hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. İhalemizi 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre yapacağız. İhale üzerinde kalan kişi bu işlem masamızda gelip işlemini yaptıracak. İhale onaylandıktan sonra 15 gün içerisinde ihaleye girmek için yatırmış olduğunuz geçici teminatı kesin teminata çevireceksiniz. Yani ihale bedelinin %6'sına tamamlayacaksınız yatırdığınız geçici teminatı. İhale bedelini peşin yatırdığınız zaman buradaki görmüş olduğu rakamın %30 indirim uygulanacak. Bir yıl içerisinde yatırırsanız, yani 12 ayda yatırırsanız %20 ve 24 ayda yatırırsanız %10 indirim uygulanacak. İhaleden sonra 15 gün içerisinde kesin teminatı yatırırken aynı zamanda %25'ini, ihale bedelinin %25'ini peşin yatıracaksınız ve böylece anahtarı teslim alacaksınız. İçinde oturduğunuz yerde de 36 ayda kalan borcumuzu ödeyeceksiniz. Bu satacağımız konutlar kentsel dönüşüm konutu olduğu için bunun tapu masrafı yok, mesken ruhsatı masrafı yok. Buradan ciddi bir avantaj elde ediyorsunuz.
İhalemize başlıyoruz. Listemizin ilk sırasında yer alan Yıldırım Beyazıt Mahallesi Eray C Apartmanı A Blok 7. kat 27 nolu bağımsız bölümü 5 milyon 500 bin liradan ihaleye açıyorum. 5 milyon 500 bin lira.
5 milyon 555.
5 milyon 555 bin.
5 600.
5 milyon 600 bin.
5 700.
5 milyon 700 bin. 6 milyon. Üzerine peyveren yoksa satıyorum 1. Satıyorum 2. Sattım 3. Hayırlı olsun.
Bu ilandan yaklaşık bir iki hafta önce haberdar olduk. Kayınbabam söylemişti. Daha sonra hem piyasa bedelleri hem de ihale sonucunda alacağımız değere göre karşılaştırma yaptık ve bu ihaleden almak daha mantıklı geldi. İhalede açık artırma usulü girdik ve ihaleyi aldık. Sistem iyi, ödeme planları avantajlı. 36 ay faizsiz taksit olması da Ev alan kişiler için iyi bir avantaj.
Güzel bence, sistematik, düzenli. Her şey zaten internet sitesinde açık şekilde beyan edilmiş. Güvenle herkese tavsiye ederim. Peşin ödemede güzel bir indirim var. Sıfır faiz oranı da güzel tabii ki, yani taksitle ödemek isteyenler için. Herkes için hayırlı uğurlu olsun.
Mesajlardan da sosyal medyadan da gördük. Katılalım dedik. Yani fiyatlar da uygun, piyasaya göre baktık. Evi de gezdik, ev de güzel. Belediye arkasında olduğu zaman gönül rahatlığıyla ve alıyoruz yani. Aldık yani.